Canlar ve cananlar, yediler ve yetmişler, içinde oyun sevgisi olan tüm bireyler, hoş geldiniz Gimigiz kanalına ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Project Zomboid'de Batu ile beraber. Şu anda ee, ne yapıyoruz? Kalas almaya gidiyoruz. Kalas toplamaya gidiyoruz çünkü evimizin camları kırıktı hatırlıyorsanız. Onları temizlemiştik. Oraları bir e, halletmemiz gerekiyor. Artı şu kapının olduğu kısmı falan halletmemiz gerekiyor. Ki zombilerden korunabilelim. Çünkü çoğalacaklar. Baksanıza zaten buralar full zombiydi. Bunları biz temizledik. Ama kendimizi korumamız için bunu yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım gidelim. Gittiğimizde orada görüşürüz. Arkadaşlar kuyulu ev varmış bir tane. Onun muhabbetini yapmıştık sizinle. Kuyulu muhabbet, muhabbet. Kuyulu muhabbet. Kuyulu evin yolunu biliyorsanız yorumlarda yazar mısınız bize ya? Şuradan şuradan gideceksin diye veya şurada şu haritada diye söyleyebilirsiniz. Biz gider bakarız oraya.
Ha, buradan bir balyoz malyoz çözeriz.
Önce burayı bir temizleyelim.
Şey, e, balyoza ihtiyacımız var da şeye gideceğim ya şimdi. Burayı temizleme ihtiyacımız yok şu anda.
Tamam.
Sadece baktım bir kamyon şey var mı diye.
Okey.
Bazen kamyon oluyor ya buralarda, ben onu çözerken sen zombilere oyalardım falan filan.
Hı hı. Ya, evet burasıydı.
Evet, buradan. Ha, ama çok bununla şeye girince gitmiyor bu araba. İnip zombi al.
İnip zombi al. Nerede peki?
Yukarıda. Senin indiğin tarafta.
Ha gördüm gördüm. Gel.
Gidelim buradaki hangara. Şeye bakalım, balyoz bakalım. Balyoz dışında başka bir şeye bakacak mıyız buradan?
Evet, çivi falan da bakabiliriz.
Tamam. Evet, çivi de çok gidiyordu, doğru. Araba çalışmıyor galiba yalnız. Heh. Bir an, bir an korktum.
Çak. Ben de korktum valla.
Neyse bulurduk bir araba. Başka ne yapacağız? O kadar küçük topladık, burada bırakmayacağız.
Tabii canım. Ee, bu araba değil de daha güçlü bir araba var ileride. Onu çözeyim ben. Şu zombileri öldürelim.
Okey, tamam.
Silahla mı?
Bence silahla dalalım ya.
Tamam. Biraz şöyle şuraya geçiyorum. Tamam, burada iniyoruz.
Ee, silahımı kuşanacağım ama. Nasıl kuşanıyordum?
Uzaklaş biraz önce de.
Ee, bire basıyordum. Okey. Tamam. Aa, dur bakayım. Bak bu taraftan geliyorlar. Aa, ananı sikeyim. Şa- şey şarjör dolduruyorum aşkım. Ah, tamam.
Ee, benle gel biraz yukarı doğru gidelim. Gel benle. Hı. O çok arabanın yanındayız. Oraya da olmasın zombiler.
Aynen. Doğru.
Yani istediğimiz zaman kaçabilelim.
Aşkım senin silahın çok iyiymiş ha. Doldurmuyor benimki artık. Niye doldurmuyor? Dur bakayım.
Şeyin açık olmayabilir kutular.
Ee, aç. Tamam. Hadi. Hah,
Şarjör dolduruyorum.
tamam. Ben arkaya bakıyorum. Ah, tamam. Ben de o silahtan istiyorum ya.
Şarjör dolduruyorum.
Ah ben de şarjör dolduruyorum.
Tamam.
Şu ablayı, abi ablayı. Sen doldur şarjın, şarjörünü.
Tekrar doldur.
Şarjın.
Abi çok iyi ya silah olayı.
Şarjör dolduruyorum.
Tamam. Mesafeyi koru zombilerle.
Tamam canım koruyorum. Çok uzağa ateş edemiyorum bununla biliyor musun? Ya şu mesafeden yeşil yanıyor. Nişan alma arttı. Güzel. Nice.
Ya senin pompalıdaki mevzu şey, e, toplanması gerekiyor.
Şunların üstüne baka baka gidelim de. Aa, Colt var bak mesela bunun üstünde. Şarjör var. Mermi kutusu var kırk beşlik. Full şey geziyor adam. Aldım onları.
Ya, al al.
Tamam, geri kalanını şeyle keseriz değil mi? Ee, baltayla.
Evet evet. Falan.
Okey. Şurada kapı açık aşkım, giriyor muyuz?
Ee, bir tane bir saniye.
Alarm çaldı la bir yerde.
Tamam gel sen. Beni koru. Şu arabayı çözeyim ben.
Tamam. Şu an etraf şey durumda. İyi durumda.
Önümde zombi var aşkım.
Nerede önünde? Aa gördüm, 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 tamam. Aa şeye geçmişim ben gene. Çalışmadım.
Bunda benzin. Ha varmış. Çok az benzin var ya. Yani yeter bize de.
E tamam, yetiyorsa. Şurada zombi var.
Yukarıda. Aynen.
Aa buralarda da var. Oo aşkım çoğaldılar. Silahı alıyorum, alayım mı? Silahı aldım. Dikkat et hayatım. Çok zombi var.
Tamam. Tamam.
Şu arabalardan uzaklaşalım gel. Ah ne? Tutukluk mu yaptı bu? Ateş edemiyorum.
Z ile. Z ile galiba.
Z mi?
Hı. Z miydi?
Yok.
Kontrol müydü? Unuttum bak ya.
Şöyle yapabiliyor muyum peki? Ee,
Inventory'yi açıp tutukluktan çıkar diyorsun.
yok olmadı. Dur bir dakika. Şey, şu çekicimi alayım. Hah.
Yine grupta başladı. Allah.
Ay aşkım. Aş.
Siz hayırdır lan? Nasıl çarptım gördün mü aşkım zombiye sana şey olmasın diye.
Gördüm bebeğim. Teker teker gelin lan erkeksiniz. Şu öndeki iki tanesi kadın ama. Abla tamam şaka yaptım. Benim silahım niye boka sardı ya?
Bak oradan kaçtı. Helal.
Valla böcek gibi ezerim ha. Şakam yok.
Bak yerde gezen zombiler var orada. Aşkım çık oradan.
Lan oğlum öldürüyoruz işte ya. Üstlerinde drift yapayım diyorsun illa. Hoşuna gidiyor.
Evet.
Gel lan buraya.
Bu düşmedi ya. Vallahi düşmedi. Sen, seni özel muameleyle keseceğim oğlum gel.
<laughs> Özel muameleyle keseceğim ne demek ya. Aa, Tactical X. Üf, en sevdiğim.
Beynini patlattım. Özel muamele bu işte. Beyin patlatma. Yeah.
Sen hayırdır? Sen hayrola.
Tamam.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Aa, beta blocker. Girelim mi içeri?
Ee, gel aşağıya.
Benimki çok susamış bu arada. Suyum bitti herhalde üstümde.
Tamam. Buranın içinde su şey oluyor.
Bu arada bagaja falan bir şey bırakmam lazım.
Geliyorsun değil mi?
Yani bu yoldan mı gidiyorum bilmiyorum ki nereye gittin. Hah, gördüm. Şu üstümdekileri bırakayım. Veya
Gun Cleaning. Kit. Onu alalım. Çekici hava pompası şu anda gerek yok. Kalas da varmış lan burada direkt.
ah, su bulmam lazım. Sebil mebil falan oluyordu buralarda.
Evet. Bende var su şişesi. Al.
Ee, şuralarda zombiler var aşkım, bunları keselim.
Şu anda üstüm dolu bebeğim.
Tamam ben keseyim o zaman.
Ağırım.
Tamam tamam ben keserim.
Gel teyze baby. Teyze baby de amma sağlammış anasını satayım. Baltam kırıldı bak. İyi ki o tactical axe bulmuşum ha. Birincil donanıma kuşan.
Bende bir tane daha balta var, verebilirim sana.
Buldum buldum ben. Sen ne yapıyorsun orada dayı? Çıkış saatim mi geldi? Vardiyan mı bitti dayı? Ha? Aa dayı. Ha Ayşe. Hmm, çivi kutusu alıyorduk hayatım, değil mi?
Evet. Şu ofisin içine girek de su mu bulak.
Pil var, kürek var. Yuvarlak başlı çekice ihtiyacın var mı?
Yok.
Okey. Ahşap tutkalı lazım oluyordu sanki diye hatırladım.
Evet. Tutkal lazım oluyor. Bant lazım oluyor.
Onları alıyorum hep. Koli bandı lazım oluyordu. Levye lazım oluyordu.
Evet. Levye var gerçi. Gel. Su buldum.
Nerede? Neredesin hayatım sen?
Ofisin içine gir. Heh, dümdüz in aşağıya bak, ofis var orada.
Evimize gidelim, uyuyalım. Orada da bir bölüm sonu yapalım.
Buraya girmemiz lazım ama.
Şu anda mı? Aşkım giremeyiz. Dövemem kimseyi. Çok uykum var.
Benim de var. O zaman geceyi burada geçireceğiz. Benim sesim yankı mı yapıyor ya yayına acaba?
Aman boş ver.
Çok mu bağırıyorum? Boş ver olur mu aşkım? Çok bağırıyor olabilirim ya. Pardon.
<laughs>
Ee, hadi bara gidelim.
Kurtuluyor. Bara. Aa evet, bar yakındı değil mi buraya?
Evet.
Okey. Üst katta uyuruz. Sabah buraya geliriz gene. Alacaklarımızı alırız. Sonra gideriz. Aynen.
Aa, burası da dolmuş.
Ah evet. Ama çok fazla değil ya. Keseriz bunları.
Evet evet.
Bir şey yok yani burada. Ya Allah'ım. Allah'ım dur.
O uzaklaş. Uzaklaş.
Abi. Ben görmüyor. Ha. Orada mıymış? Tamam. Dur. Şuradakini ben keseyim. Gel. O kadar az vuruyorum ki şu anda.
Ve benimki bayağı ölüyor galiba.
Gel gel. Girelim. Şunu da öldüreyim, içeri girelim.
Anladım.
Hadi gel. Adam kurtlanmış bu arada ya. Ben çıktım aşkım yukarı.
Tamam çık.
Çok fazla bir şey yoksa. Aa, bu arada şey varmış burada da. Burada bölüm sonu yapalım hatta. Uyuyacağız, uyanacağız. Tekrar şeye gideceğiz arkadaşlar. Ee, bu kalasları falan aldığımız yere gideceğiz. Balyoz arayacağız. Bir sonraki bölümde zaten onu yaparız. Ondan sonra eve döner, loot'a çıkarız. Onları çekmiş oluruz. Şimdilik bu kadar.
Ha, aynen. Evi yaparken off stream yaparız onu.
Aynen öyle. Evi yaparken sizi hiç, hiç sıkmaya gerek yok. Ee, onları yaparız. Loot'a çıktığımızda, mevzuya çıktığımızda tekrar e, çekeriz, atarız YouTube'a. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.